Yeni yıldan itibaren market poşetlerine yüzde yüz zam geldi. Sivas halkı neler düşünüyor? İşte cevaplar.
Şimdi zaten de marketlerde e, zaten fiyat artışları görüldü. E, bu ne diyeyim ben e, asgari ücret üzerinden e, zaten e, zam gelmeden önce etiketleri değiştirdiler. Değiştikten sonra tabii ki e, bu hallerde e, hepsine bir zam koydular. Yani bu doğru olan bir şey değil yani. Yani e, halkla e, bir daim şey yapıyorlar. Kandırmasyon yapıyorlar. Bunlar yanlış bir şeyler. Halkımızın vicdanına, merhametine sığınıyoruz. Bunları yapmasınlar.
Bence bu Tayyip'in yani sıkıntısı. Bence yani yapılmaması lazım. Her asgari ücretine zam geldiğinde millet ayva yiyor yani. Hiç bence asgari ücretini de beğenmiyoruz şu anda. yirmi iki bin lira bile bizim gözümüzde az. İstanbul'da örnek yaşayamazsın. En kötü yetmiş seksen milyarın üstünde bir maaş alman lazım. Burada adam diyor ki yirmi iki bin lira, burası küçük bir şehir. Burada on beş de alsan yaşarsın. Bence çok sıkıntı. O poşet de saçmalık bence yani.
Yüzde yüz zam geldi. yirmi beşten elli kuruş oldu. Ee, ne bekleyeceksin şimdi beklenti derken e, bugün etin kilosu olmuş bilmem ne kadar. E, efendime söyleyeyim asgari ücret otuz, yirmi, yirmi iki nokta yüz. Yani bu ülkede ekonomik kriz var. Bunu nasıl değerlendiririz? Bu ülkede e, fiyat artışının önüne geçilmediği sürece poşet dahil. Yani asgari ücret bin lira da olsa, e, elli bin lira da olsa, yüz bin lira da olsa etin kilosu yarın bin lira olduktan sonra hiçbir değeri yok, hiçbir anlamı yok. Onun için öncelikle bu ülkede ekonomik krizin bir an önce engellenmesi lazım. Yoksa vatandaşın durumu iyi değil, kimse geçinemiyor, emekli geçinemiyor. Yani poşete gelene kadar çok şey var ya.
Niye? Çevreye zararı varmış ya. E, yüzde yüz zam oldu mu çevreye zarar olmayacak mı? He? Olacak değil mi? Ne diyecek? Ne, şimdi ne diyecek? Hadi. Böyle bir mantık yok ya. Niye? Ha, cebimde taşıyorum bak. Cebimde taşıyorum. Eksi ihtiyacım oldu muydu getiriyorum, kullanıyorum. Niye vereyim para? Yazık günah değil mi? Bu millette para yokmuş. Ne yok? Vay babam vay. Bu millette var ya eşek yüküyle para var. Eşek yüküyle olmazsa bu arabalara bak bak bak. Trilyonluk arabalara binilmez. Niye? Herkes çalmaya, çırpmaya başlamış. Doğru düzgün bir insan yok ki. Hay kim arıyor? Poşete de zam verir. Yarın kurdana da zam verir. Dükkandan içeri girmeye bas, ayak bastı parası alırlar. Türkiye'de her şey olur, her şey. Türkiye'de her şey yetişir, bir tek şey yetişmez. Onları yetiştirecek insan yetişmez. Her şeye bir zam geliyor, zam geliyor, zam geliyor. Bu ne ya? Gavur memleketinde böyle bir zam yok ya. Hiçbir yerde yok ya. Asgari ücret ne yirmi iki bin lira olmuş. Koya iyi mi olmuş?
Şu gördüğün poşet kaç lira biliyor musun? Tahmin et bakayım. Ne? altı yüz liraya. altı yüz lira hadi. Onun için bir şey diyemiyorum. Poşete de gelir, her şeye de gelir.
Hayırlısı kanka, yapıyorlar. Hani o adamların da maliyeti var. Giren bize giriyor.
Allah yardımcımız olsun yorum ne diyek. Başa gelen çekilir. Ama bu hepsini hükümete yüklenmeyek. Biraz da alışveriş eden vicdanlı insanlarımıza sesimizi duyurun. Çünkü bugün bir şey alıyorsun diyelim beş liraya aldınsa yedi liraya sat, on liraya satmak mecburiyetinde dersin. Vicdan, vicdan. Onun için hayır bereket kalmadı. Bereket bileyim ne olduğunu. Sana anlatayım yok bilmiyorsun. Bak bizim köyde köpek, köpekler de var da koyunlar da var. Dünya kulağı. Koyun yılda bir tane iki tane kuzlar. Köpek yedi tane kuzlar, altı tane kuzlar. Bakarsın dağdaş koyun, köpek çok az. Niye? İşte bunun bereketi buradan. Koyun bereketli hayvan. Bu kadar da bayramlarda boğuzluyuk mu? Koyunlar boğuzlamıyor mu? Yılda da bir tane iki tane doğru. Köpekse yedi tane doğru. La bu köpekler nereye gidiyor? Bak bunu insan gözle göremeyecek bir şey. Bu Allah'ın bir sırrı yegen. Bereket dediğimiz bu.
yirmi beş kuruştan elli kuruş oldu. Vallahi ne desem boş. Şimdi çöp poşetlerine göre fiyatlar daha uyguna geliyor. Şimdi ben evde çöp poşeti olarak market poşeti kullanıyorum. Yani bir paket çöp poşetine yirmi lira para vereceğime on tane şey alıyorum. O da uygunuma geliyor. Bence bu poşetleri kalması lazım artık. Çuval mı, torba tarzında mı, öyle bir şey olsa daha mantıklı olabilir mesela.
Gelse de olur, gelmese de olur. Zaten o paralar tedavülden kalktı. Hiçbir şey etmiyor. O yüzden hiç ilgimi bile çekmiyor.
yirmi beş kuruştan elli kuruş oldu.
He işte elli kuruşa bir şey alabiliyorum. Ben yolda görsem almam.
Asgari ücreti arttırdılar ama yani poşet dahil her şeye zam yaptılar. Bunun hiçbir anlamı yok bence. Asgari ücrete zam yapmanın. yirmi iki bin yüz dört lira oldu biliyorsunuz. Ama bunun yanında her şeye zam geldi. Mesela pide on liraydı, on beş lira oldu. Ee, ekmeğe daha zam gelmedi ama mesela başka şeylere zam geliyor. Hiçbir anlamı yok diye düşünüyorum asgari ücrete zam gelmesinin. Poşete bile zam gelmiş yani.
Market poşetlerinin pahalanması çok saçma. Ee, yani parasızken market poşetlerinden on tane yirmi tane alamıyorlardı. Şimdi paralı oldu. Gidiyorlar oradan işte bir sürü poşet alıyorlar. Bence çok saçma. Ya bir de işte devlet şeyinde bir şöyle bir çıktı. Hani market poşeti almayalım, e, gerekirse elimizde taşıyalım, işte onlara erzak falan yapalım diyorlar. Ya bence çok saçma. Yani her Türkiye yeni yıla girerken böyle şeyler oluyor. Artık halk da bıktı. Yani başka diyecek bir şeyim yok. Bu Türkiye'nin hali ne olacak ya?